Arkadaşlar demin bir sıkıntı oldu. Çekemedim de ben bayağı bir kutu elmas biriktirdim. O yüzden mega kutu açacağım. Buradan çıkmazsa artık ne bileyim artık yani yuh diyeceğim. Çünkü yani çok kolay çıkıyordu ya. Ha 6 yazdı. Ele şükür ya. Ne verdin? Şaka. Şaka. Hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar ya 6 yazıp da bir şey vermez mi? Eh ya. Ne çıktı? Sprout. Abi böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dakika bir gol bir gol. Yani gol attım 90'a hem de. Video başladığından beri iki karakter çıkardım. Bu yani dünyada bir şans. Parayla almadığını sürece dünyada bir şans gibi bir şey. Aslında diğerleri bayağı çıkartıyor da. Bazıları çıkartıyor da yani ne bileyim. Abi ya böyle bir şey yok ya. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar size şunu diyeyim. Mortis benim oyunda en sevdiğim karakter. Ve çıktı. Çıkarttım ben o Mortis'i. Bir gerçek hayatta çıkartmadım yani Mortis. Hemen şuradan kutu kasayım. Ay kutu diyorum ya. Şey kazacağım. Hemen şuradan bir maç oynayayım. Birkaç maç oynayayım. Zaten zafer geliyor. Bakın birkaç kupa kazandım bile. Şimdi bu yetmemiş gibi. Şimdi sıfır şeyli hemen bunu alıyorum. Bakın zafer, zafer, zafer. Her yerde zafer. Böyle bug var. Ha, tamam yenilgi şeyleri çıkmaya başladı. Bakın 3000 kupa olacağım hemen. Bakın bir dakika tutun. 3000 kupayım bakın. Bir dakika. Tutmuş muyuz? Bakın. Aha. Aha da. Yani ben diyorum ya. Karakter çıkmıyor ama ya. Şundan bile çıkmıyor. Yani 5 yazıyor. Bazen çıkıyordu. Yalnız ben bayağı biriktirmişim arkadaşlar. Bu aldım. Bu reis bu. Ücretsiz kutudan çıkmıyor. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Bir maç yapıp hemen karakter çıkartmayı planlıyorum. Karakter çıkacak. O karakterler çıkması lazım. Mega açar mıyım? Açarım. Bastım ama hiçbir şey çıkmadı. Bastım tekrar geldim. Ya arkadaşlar ya şuna bakın. Colonel Robson var. Bu oyun gerçekten saçma sapan bir şey. Şuna bakın zafer zafer zafer. Çıldırtıyor ya bazen. Burada artık yenilgi çıkar. Tamam. İki tane açtık bu arada. O mega. Ama çıkar mı?
Buradan çıkar mı? Çıkmadı. Biraz buradan. O bu var zaten, o da imkansız. Çıkmadı. Hayır. Ya elim alışmış normal şeyde. Biraz daha Freddy ya. Dondu ha. Yine dondu. Ya dondu. Ah, çıktım. Çıkamadım. Çıktım mı çıkamadım. Biraz dondu. Bekleyeyim. Ben ekrana basıyorum. Ha. Oo, bu ne ya? Ha, geldim geldim. Buraya basınca bu oluyormuş be. Arkadaşlar şuradan hiçbir şey olmuyor. Bastığınız her yerde hiçbir şey olmuyor. Hemen Mortis seçeceğim. Bakın yani karakterlerin dans şeyi bile yok. Bakın ya, zafer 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 zafer. Hepsi okey. Birkaç tane yenilgi görüyorsunuz zaten. İki tane falan. Yalnız eksi 6 da kötü geldi ya. Bakın yani anında çıkartabiliyorsunuz yani bir sürü karakter. Mega'yımızı açalım. Hiçbir şey çıkmıyor biliyorum. Şöyle açıp duruyorum ben zaten. Açmayı seviyorum aman. Ah be, çıkmadı. Bana şu anlık şey lazım. Elmas. 5 olduk. Ya şunu hiç sevmiyorum ya, bakın. Sayılmıyor ya açtığınız şeylerin. Ana ben daha demin şey açmışım. Ya mega açmışım daha demin yanlışlıkla. Altınlarla ne yapılıyor be? Onu anlamadım. Yükseltiliyor biliyorum da. Ben yükseltmeyeceğim. Yine dondu. Evet. Girelim. Hemen sıfır rütbeli karakterlerle kupa kasıyorum. Şov. Bakın zafer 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 zafer. Her yerde zafer göreceksiniz. Ama bazen böyle yenilgi çıkıyor. Bakın yani 3600 mü ne öyle bir kupaya gelmişim ben. Tam tutturdum ya 3600. Kutu açıyorum. Çıktı mı çıkar. Çıktı mı çıkar. Abi normal hayatta da benim bu karakterim var. Max. Sprout, Sprout. Yani normalde kaybedersiniz bence bununla. Yani aslında çok güzel karakter de. Atış şeyi yani ne hangi harita oynadığımızı bilmiyorum. Bilsem tamam yani hemen karar veririm ama bilmediğim için kesin konuşamam. Savaş topuysa ultisi varsa tamamdır. Ultisine basar önüne. Sonra yapıştırır üstten. Ama farklı haritalarsa onu bilemem.
Sprout'un zamanı dolmuş mu? Dolmuş. Allah, yanlışlıkla bastım. Bir maç iki surge. <laughs> Bunları surge diyor hala İngilizce. Aslında ismi Surge. Yani orada surge diyorlar. Bakın hatta göstereyim. Surge. İsmi Surge ya. Bakın. Bir de tıklayamıyoruz çıkartamadığımız karakterleri. O gıcık verici biraz. Aslında diğer sahte oyunlar değil Allah'tan. Bazısı sahte oyunlarda direkt karakter çıkartma şeyi var. Direkt karakter çıkartma derken şu. Yani kupalı karakteri çıkartıyorsunuz. Evet, ve bunun gibi giriyorsunuz. Zafer. Zafer. Her girdiğinizde bakın bu yazıyor. Fark ettiniz mi? Bazen yenge çıkıyor bakın. O 4000 kupaya geldik. Tikimizi aldık. Tik tik tik. Allah ya, nereye geldim? Dön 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 dön. Tik show tik. Tikimizi de aldık. Yani şeydeki kupama geleceğime eminim. Allah. Tam geldim. Yani eminim o olacağını. Bu arada tekrar attığım gibi tam yüzümü gösteremedim de şey attığımda 23 Nisan şeyinde. 23 Nisan kutlu olsun. Vallahi diyorum 23 Nisan da güzel oldu be. Ey gidim be. 23 Nisan kutlu olsun. Oo. Bayağı güzel şu anlık. Benim daha demin Brawl Pass aldım ya. Çünkü elmas çok kolay birikiyor. Arkadaşlar merak etmeyin, direkt çıkıyorum. Aa, biraz elmas mı geldi ya? Açacağım. Arkadaşlar direkt reklam şeyine girin. Saçma sapan bir şey çıkmaydı iyiydi. Of. Kapatamıyor muyuz ya bunu? Bir de en sevmediğim şey çıktı. En sevmediğim uygulama. Tüh. Bilmem neymiş. Bilmem. Allah sizin için seviyorsanız. Ya böyle bir şey yok abi ya. Yok ya. Siz seviyorsanız ona bir şey diyemem de yani benim tercihim olarak kullanmayın.
Yani ne bileyim büyükseniz yani seviyorsanız ne bileyim de küçükseniz yani böyle küçük bir çocuksanız yani çocuk yaşlarındaysanız ne bileyim işte yani 9 falan öyle yaşlardasınız, tercihim kullanmayın. Şuradan biraz zafer kazandım. Çok kazanamadım ya orada. Brock hemen alalım. Zafer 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 sıfır. İyice bir zafer. Arkadaşlar burada taktik sıfır rütbeli karakterleri seçin. Sıfır rütbeli bakın. Hep zafer. Şimdi 13 rütbeli koltuğu seçeceğim bakın. Bakın bütün maçlar eksi 6 ya. Ben bu kadar beklemiyordum arkadaş. Hepsi eksi 6 bakın şimdi. Sıfır rütbe bir karakterle. Sıfır rütbe bir karakterle El Primo. Hadi bu. Bakın tekrar basıyorum. Zafer, zafer, zafer. Zafer, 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 zafer. Bu da nedir artık? Hep şey çıkıyor ya, öyle bir şey ne bileyim. Bakın buradan sonra yeni işaretini gördüğünüzden sonra tekrar aynı taktik. Böyle böyle ilerleyin arkadaşlar. Gerçekten oluyor. Zaten daha demin gördüğünüz gibi. Hile yok, dokunma yok, bir şey yok. Evet. Mega. Bunu İngilizce'de Mega Books diye okuyorlar. Ne? 3 yazdı. Aa, ne? 3 yazar da niye 5 tane şey olur ki? Saçma. Neden? Saçma bir oyun. 9 mu gördüm ben orada? Aa, para etmedi. Hemen şuradan reklamı açacağım. Yine saçma sapan bir reklam. Bu nedir kardeşim ya? Allah'ını seversen. Aslında bu oyunda oynayacağım ya. Bu oyunu da sevdim. Yani yine güzel bir oyuna benziyor. Ben bu oyunu da bir oynayacağım. Yani görmüş olduk. Güzel oldu. Bu oyunu da oynayacağım. 57 şeyim oldu ve hemen bir tane daha açıyorum. Hadi çıkmadı. Arkadaşlar zaten hemen çıkarabiliyorum yani. Ücretsiz kutudan bile çıkıyor bazen. Hiç belli değil. Bakın şimdi tekrar Haydut Colt'la gireceğim. Bu sefer Haydut muydu neydi? Bakayım. Bu neymiş? Keskin nişancı da yazmıyor. İsmi galiba bunun ikisi Haydut Colt değil ya, yok. Haydut Colt buna benziyordu. Bakın yenilgi var. Bakın tekrar gösteriyorum, yenilgi var. Şimdi size bir karakter seçeceğim. 0 rütbeli. Bakın 0 rütbeli 0.
Rank da bir. Rank demek ne demek bilmiyorum. Bakın zafer, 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 zafer. Bu ya. Zafer. Bakın. Yenilgi gördüğünüzde direkt o şeyi kapatın. Yenilgi gördüğünüzde hemen savaşçıyı değiştirin, sıfır rütbe. Bakın yenilgi gördüm. Hemen diğer sıfır rütbeli bir karakteri seçiyorum. Herhangi bir karakter. Belki sizde başka karakterler vardır. Siz onları seçin. Ben yani burada olanları seçtim. Bakın mesela Nita. Nita'yı hiç oynamamışım. Zafer, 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 zafer. Yani söylenmiyor yani, o kadar güzel. Bakın yenilgi sembolünü gördüğünüz hemen çıkıyorsunuz. O karakterlerden sıfır rütbeli karakter. Ne? Rosa. Zafer, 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 zafer. Her yerde zafer var bakın. Her yerde. Gördük mü? Hemen kapattık. Tekrar giriyoruz. Hemen diyelim sıfır rütbe ne var? Barley. Karakterin önemine göre değil bu. Bakın zafer, zafer, zafer. Bakın. Sonradan böyle oluyor. Daha demin gördüm de yapamadım. Mesela ne var? Bibi, Bibi, Bibi seçtim. Zaten bu güzel bir karakter. Ben de olsam hep birinci olurum. Zafer, zafer, zafer. Yani güzel karakter. Gördünüz mü? Çıkıyorsunuz. Bakın kupam kaç oldu ya. Şuna bakın. Hızlı kasılıyor böyle yapınca. Yani 10.000 kupa olursunuz hemen. Güzel yani taktik. Hatta karakter çıkar mı? Oo. Yok, çıkmadı. Alttan çıkar mı? Altları olmuştur. 4 olmuş. Üf. Üf. Açıyorum. Çıkmayacak. Bunu biliyorum ya. Çıkmaz değil mi? Çıkmadı. Of, çıkmadı. Neden çıkmadı? Ha, yukarıdan da var. Onu da aldım. Tamam. Kaç? %50. Bayağı bir oynayacağız şimdi. Mesela nerede? Bu. Bibi. Girdim girdim girdim. Artık yani görmeme gerek bile yok. Siz gördünüz zaten, ben bakıyorum. Tamam, yeni git sembolünü zalim gördüm, duramadım. Hızımdan. Altı bakalım, olmamış. Şimdi hemen başka bir karakter bakalım. Tara. Girdim. Zafer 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 biliyorsunuz. Daha demin size gösterdim. Ha, yeni sembol çıktı. Hemen şuradan diğer ödülü de alayım. 590 olduk. Bakın hemen. Dondu şu anda. Ha. Şunu alıyoruz. Hemen buraya geçip Belle. Geliyor mu? Geldi. Bella geldi. 6 yazdı. Ne geliyor? Allah, hiçbir şey. Bakın seçiyor muyuz? Gelir mi? Bakayım. Neredesin Bella? Burada değil. Yukarıya kaydırıyorum. Bakmıyorum. Bella orada mı? Görüyor musunuz? Rastgele göstereceğim. İnşallah Bella seçerim. O karakterle oynayacağım. Bakın harbiden bakmıyorum.
Şu mu? Aa, dokunmadı, bir dakika. Hayır, Crow seçtik. Bakayım neredeymiş? Ay! Crow, tamam. Benim şansıma bakın. Birkaç tane maç. Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah, daha demin hepsi yenilgi gördüm ben. Allah, ben Bella oynayacağım ya. Bella. Bakın Bella. Bu da onun yeni kostüm. Aa, burada da Brawl Pass. Tabi bizim Brawl Pass'ımız var. Alırız onu da. Bakın zafer zafer zafer. Her yerde zafer göreceğiz. Göreceğiz göreceğiz zaferler. Bella'yı almışım ya. Farkım yok. Bella aldım. Allah. Arkadaşlar size söylüyorum, bunları oynamayın da. Gerçekten eğlenceli ya. Sevdim. Allah sevdim. Allah. Ne? Allah. Ne oluyor? Tamam. Şunu aldım. Buradan hemen şunu da alayım. Aşağıdan şunu da alayım. Arkadaşlar size gerçekten tekrar tekrar söyleyeceğim. Yani bunu oynamayın ya. Aslında eğlenceli ama oynamayın derim. Vay be. Eğlenceli bir oyun. Ama güzeldi. Bakıyorum bu ne ya? Zaten biz bunu oynuyoruz da. Tamam, girdim. Evet ya, Bella. Keşke gerçek hayatta da bende olsaydı yani gerçek oyunumuzda. 13 rank getirmişiz. Mortis falan hepsi, şunu oynayayım. Mr. P, Mr. P, Mr. P. Mr. P, Mr. P, Mr. P. Allah. Sembolü gördüm, çıktım. Hemen şuradan. Ya çok kolay kasılmıyorum arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey görmedim abi. Yani böyle bir şey yok ya. O zaman ben gerçek hayata da gideyim. Böyle tıkır tıkır açayım. Gerçek hayata gireceğim şimdi bakın. Ne kadar fark olduğunu göreceksiniz. Tabi kutu bulabilirsem bir yerlerden. Deneyeceğim de gerçek hayata giriyorum bakın. Bu arada yeni karakterlerimi de görebilirsiniz. Yeni karakter çıkartmış mıydım ya? Bakın yani çok az kaldı zaten ona. Yani biliyorsunuz zaten benim karakterlerimi. Ama ben şuradan hemen yapacağım. Şu var, bu var. Bunu seçiyorum hemen şuradan. Çift hesaplaşma bakın. Gerçek oyun budur arkadaş. Giriyor musun görüyorsun. Tek hesaplaşma maçı mı? Yok değil. Ya bakın yani savaşıyorsunuz. Bakın gerçek hayat. Yani keşke böyle olsaydı orada. Bakın emojilerimiz var filan. Yani bu oyun budur. Yalnız öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç kaç. Allah. Ultiyi bas abi. Yapma yapma. Allah.
Noob gibi oynadık ya. Çok kötü oynadık. Bu arada noob da yani ne desem yani amatör gibi. Neyse ben bu oyundan çıkayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyun asla böyle bir oyun değildir. Altını çiziyorum, üstünü çiziyorum. Şimdi size yeni bir oyun göstereceğim. Tabii yüklensin o. Ben de o sırada sizinle bir şey göstereceğim. Neredeydi ya oyun? Neydi onun ismi? Ana doğru ya. Ben diğer Brawl Stars sahteleri bakacaktım. Brawl Stars sahte. Sahte. O gerçek. Bakın bu da kandırmış. Hemen bir sürü koyalım. Allah bu gerçek. Brawl Pass ismini görünümlü. Şöyle. Size bir sürü göstereceğim. Bir sürü hepsi yüklensin. Allah diyene kadar hepsini yükleyeceğim. Yani arkadaşlar merak etmeyin. Ben bunların hepsini sonradan sileceğim. Bakın yani böyle oyunlar bir sürü yükledim. Ben şunu da yükleyeyim. Bakın bu benziyor ya bu. Evet bu benziyor. Benziyor. Bunu severim yani. Bakalım. Evet. Bu galiba oynanıyor. Gördüğüm kadarıyla. Aa eski şey. Bu Brawl Stars eskiye benziyor. Bakın. Şurada şu var. Bu eskiden şey bu arada. Eskiden olurdu. Şuradaki yıldızlı jeton şeyine benziyor. Bakın şu kanatlı. Bu da normal daha deminki şey. Bakın onlar şuradaki şeye yarardı. Bakın jeton şu küçük kutuyu en altta göreceksiniz. Şu yıldızlı daha demin gördüğünüz şey de onları. Yani ben bu oyunu severdim ya. Yani böyle şeyi severdim. Ama değiştirdiler oraya Brawl Pass yaptılar. Daha iyi şeyler koydular, yaptılar, ettiler. Ne bileyim bir sürü şeyler yaptılar. Bakalım birkaç tanesi yüklenmiş mi? İlk başına hangisini yüklemiştim bu? Bu niye yüklenmemiş? Çıkınca gidiyor mu bu? Aa, tamam. Bir tanesini yüklendi. Neymiş bu? B, S, B, O, X, Sim. Bu ne ya? Biraz ismi saçma ama oyunun kendisi önemlidir. Yani bu hatta belki altta uyarı koyuyordur. Bu saatte bir şeydir falan öyle. Bu ne be? Arkadaşlar şu anda saçmanın da saçması görüyorsunuz. Benim bütün karakterlerim var mı?
Ya bu da aynı arkadaş. Ya. Puh, böyle oyun olmaz ya. Bakın ben size ne dedim. Oyunda oynayamıyoruz ki. Oyun kutu. 18 ya. 18 şey veriyor. Bu nedir be? Bu ne be? 13. Yok daha neler. Bu ne be? Bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben size ne dedim daha demin? Karakterler şey karakteri ya. 9 gay. 9 şey. Kaç kere açacağım ben bunu? 120 istiyor. Bu nedir be? Ey maşallah. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Halerdi şuradan kıskandı. Açtı. Ya bu oyunu oynayacak mıyım? Bilmem de belki oynarım yani, bilmem. Bu da güzel bir oyuna benziyor. Yani anladığım kadarıyla şunları birleştirip kalemizi koruyoruz. Diğer adamlardaki şeyleri alıyoruz. Öyle bir şey bu. Aa, bakayım. Güzel. Belki bunu da oynarım vallahi, hiç bilmem. Oo. Evet, şuradan da biraz şey açayım. Bunlardan. Ya Crow çıktı ya. 18 gems. Yok daha neler. E değil mi artık? Mega 5 yazdı. P. İkinci distansı. Kaç karakter var burada? 38. Tamam, hemen tamamlarım. Ne? 4000 yıldız gücü mü? Tabii canım. Eskiden girmiştim, kasmıştım. Ondan durma. Arkadaşlar bu ne? Kaç yazıyor ya orada? Farkında mısınız? Ben